6. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri Sayfa 14 Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 6. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri Cevapları. Sayfa 146. Ayv 2. Sözcük arasında zıt anlamlılık ilişkisi vardır. Ayv 3. Sözcük arasında eş anlamlılık ilişkisi vardır. Bu açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisinde sözcükler yanlış sıralanmıştır? A. Hayal gerçek düş. B. Cimri cömert pinti. C. Yalın süslü sade. D. Zengin yoksul fakir. Cevap D. 7. Son yıllarda farkına varmadan da olsa aktif bir araştırmacı oldum. Araştırmalarımı yaparken çok fazla efor harcıyorum. Kendime has metotlarla kimi zorlukları aşmayı başarıyorum. Bu parçadaki yabancı sözcükler yerine Türkçelerini kullanmak isteyen Elif, aşağıdakilerden hangisini bu sözcüklerden herhangi birinin yerine kullanamaz? A. Çaba. B. Etkin. C. Değişik. D. Yöntem. Cevap C. 8. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yay ayraç içinde verilen söz sanatı yoktur? A. Soğuktan titreyen serçe çok açım, diyordu. Konuşturma. B. Zeytin gözlü küçük çocuk bizimle birlikte gelmek istedi. Benzetme. C. Kozasını yırtan kelebek neşeyle kanat çırpıyordu. Kişileştirme. D. Yıllar öyle hızlı geçti ki hiçbir şey anlamadım. Karşıtlık. Cevap D. 9. Dokunsam, martı gibi uçup gidecek sanki. Solgun yüzlü bir avuç kar. Orada bir gece yarısı bir hasta çocuk sayıklar. Burada ben. Bu şiirde aşağıdaki söz sanatlarından hangilerine başvurulmuştur? A. Benzetme kişileştirme. B. Konuşturma karşıtlık. C. Karşıtlık kişileştirme. D. Benzetme konuşturma. Cevap A. 10. Kendinle baş başa yaşamak istersen pırıl pırıl yanan karanlıklara dal. Bu dizelerde aşağıdaki söz sanatlarından hangisi vardır? A. Benzetme teşbih. B. Karşıtlık tezat. C. Kişileştirme teşhis. D. Konuşturma intak. Cevap B. 11. Anadolu'nun sirke gibi keskin sözleri vardır.
Bu sözleri ilk kimin söylediği bilinmez. Atalarımız söylemiştir, denip geçilir. Bu sebeple dillerden düşmeyen bu özlü sözlere atasözü denir. Bu parçada atasözü aşağıdakilerden hangisine benzetilmiştir? A. Anadolu'ya. B. Sirkeye. C. Dil E. D. Dünyaya. Cevap B. 12. Köylerde, kentlerde, dağ başlarında. Destanlar kadar sıcak, bayraklar kadar aziz. Anamızın sütü gibi helal ve temiz yeniden güzel Türkçemiz. Bu dörtlükte Türkçe aşağıdakilerden hangisine benzetilmemiştir? A. Destan. B. Dağ. C. Ana sütü. D. Bayrak. Cevap B. 6. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri, Türkçe, Matematik, Fen Bilimleri, Sosyal Bilgiler, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, sayfa 14 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.